Bülent Bey, aynı şeyi size soracağım. Bir mağduriyet duygusu yaratır mı sizce?
Kesinlikle. Şimdi tabii çok kısa bir süre önce işte Türkiye'de bir yerel seçim oldu ve yerel seçimlerde işte HDP'nin gösterdiği adaylar belediye başkanlıklarını kazandılar.
Yaratır diyorsunuz.
Büyük şehirleri, oradaki il ilçelerde çok ciddi bir belediyeyi kazandılar ve çok kısa bir süre sonra görevden alınıp yerlerine kayyum atandı. Ve oradaki seçmenin iradesi yok sayıldı. Şimdi aynı şey parti kapatılıp işte milletvekilleri hakkında fezlekeler düzenleniyor. Milletvekillerin milletvekilliği düşüyor. Tabii bu şöyle bir şey şansı çıkarıyor onlara. Yani bizim legal siyaset yapma, siyasetle kendimizi ifade etme hakkımız engelleniyor. Sizin verdiğiniz halk seçmen olarak verdiğiniz oyun hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Milli irade bu şekilde yok sayılıyor ve dolayısıyla sizin oyunuzla işte batıdaki bir ilin ilde yaşayan bir kişinin verdiği oy eşit değil.
Aynı değerde değil.
Değil.
Böyle propaganda yapma fırsatı doğuyor.
Evet, bu tabii ve bu da orada kesinlikle bir mağduriyet oluşturacaktır. Ben yani bunu şöyle aslında çok da belli. Mesela HDP tabanı seçmeni yerel seçimlerdeki oy verme refleksiyle genel seçimlerdeki oy verme refleksi çok farklı. Yani genel seçimlerde Diyarbakır'da, Van'da, Mardin'de birçok yerde çok yüksek oy oranına ulaşmalarına rağmen yerel seçimlerde çok rahat değiller.
HDP.
Yani oradaki AK Parti adaylarıyla neredeyse kafa kafaya gittiler. Yani Van, Mardin birçok yerde öyle. Demek ki seçmen kendisine doğrudan hizmetle ilgili konularda aslında bir ayrım yapıyor. O adayın, o belediye başkanının kendisine daha iyi hizmet edeceğini düşünerek oy veriyor. Ama genel seçime geldiğinde çok farklı sahiplerle oy veriyor.
HDP'ye oy veriyor.
HDP'ye oy veriyor. Şimdi tabii Mete Bey söyledi ama ben ona katılmıyorum. HDP aldığı oyların büyük bir çoğunluğunu Güneydoğu illerinden almıyor.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Batı'daki, hayır şöyle, yani sanki oradaki bölge halkı kendilerine refah gelmediği için, kendi ekonomik sosyal durumları iyileştirilmediği için buna bir tepkisel olarak refah artışı olmadığı için HDP'den bir kopuş olacağı yönünde bir değerlendirmeniz oldu.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle demedim. Yanlış anlaşılmış. Ben bir kez daha tekrarlayayım. Çünkü kurduğunuz cümle yanlış olacak. Ben şunu dedim. Şöyle bir cümleyi yanlış değerlendiriyorum dedim. Bölgedeki insanlar da her şeyin iyisinin kendisine gelmesini arzu ederler. Ve bu tercihlerin içerisinde her şey ideolojik değildir dedim. Onlar da her tarafta olduğu gibi doğruyu bulabilirler.
Yo,
Yalnızca ortamı dedim, PKK'nın silahlı gücünden arındırın dedim. O kadar.
ben de işte bölge halkı hani bu değerlerle, bu gerekçelerle oy kullanmıyor.
Hı hı.
bu gerekçelerle oy kullanmış olsaydı İzmir'de yaşayan Kürt'le İstanbul'da yaşayan Kürt aynı gerekçelerle oy vermezdi.
Şimdi oraya geleceğim. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi oraya geleceğim ben. Oraya da geleceğim.
Yani
Buradaki
Buraya bir katkı
İzmir'deki de HDP'ye oy veriyor.
Şimdi oraya da geleceğim.
verebilir miyim ben de?
yani İzmir'deki, tabii ki İzmir'dekinin refah seviyesi, İzmir'dekinin aldığı hizmet, İzmir'dekinin yaşam koşullarıyla Diyarbakır'daki, Van'dakinin yani kıyaslanamaz ama sonuçta bir de şöyle bir gözlemim var benim.
Oraya da gelirim. Gelirim. Oraya da gelirim.
Refah seviyesi yüksek olan Kürtler arasında HDP'nin aldığı oy oranı daha yüksek. Yani bunu yaşayarak, işte gözlemleyerek görüyoruz.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Ya bu şöyle, şimdi mevcut sorun mu HDP'yi doğuruyor yoksa HDP mi bu sorunu doğuruyor?
Bunu en güzel Ayhan Bilgen açıkladı.
Bence yani
Ayhan Bilgen çok güzel cevabı verdi bunu.
sonuçta orada bir sorun olduğu için biz bu sorunu çözmediğimiz sürece bu tür partiler çıkacaktır.
Ne dedi?
Biz bu partileri kapatacağız ama sorunu çözmüş olmayacağız.
Peki Bülent Bey bir şey söyleyeceğim.
Ayhan
Ya çok özür dilerim.
Peki.
Devam edeceğiz ama ben de tabii kişisel olarak şunu merak ediyorum.
Ben de bir katkı verebilirim.
Şimdi ben 90'lı yıllardan beri bu sorunu takip eden, yakından takip eden biriyim kendimce. Şimdi 90'lı yılların ortalarında bu cümlenin bir anlamı vardı. Bir karşılığı da vardı. Sorunu çözmezsen parti kapatarak bu sorun çözülmez. Çünkü o zaman sorun dediğimiz şey vardı gerçekten. Adamın diliyle ilgili problemleri var. Bir sürü problemler vardı. Şimdi her dönem, ben sadece AK Parti ile birlikte başlamadığını düşünüyorum. Ondan çok önce başladı ve bir demokratikleşme adım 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 bugüne kadar gelindi. Şu anda sorun ne? Mesela sorun ne şu anda? Ben onu hakikaten o sorunu bilmek istiyorum ve o sorunun çözülmesine katkı sağlamak istiyorum. Nedir sorun?
Yani sorun herhalde eşit yurttaşlık, aidiyet.
Eşit yurttaş değil miyiz?
Şöyle yani benim kanaatim tabii ki eşit yurttaşız ama yani o insanlar
Yani nasıl izah ediyorlar? Ne diyor yani eşit yurttaşlıktan kasıtlı?
Yani demin sorduğum sorular neyi yapmaya hakları yok?
Evet, Bedri Baykam az önce saydı.
böyle bir hisle hareket ediyorlar.
Hangi his bu?
Yani bu ülkede kendilerinin eşit olmadığını, adil davranılmadığını ve yeteri kadar bu ülkeye ait olmadıklarını hissettikleri için bu seçmen tercihinde bulunuyorlar.
Ne istiyor yani? Tamam.
Ama bunun böyle olduğu anlamına gelmez.
İnsanlar gelmez. Ben de anlamak istiyorum işte, diyorum ki neden böyle hissediyorsun?
Ama ben de diyorum ki işte bu aidiyet duygusunu yok etmemek lazım. Yani oradaki
Ne yapacağız mesela? Ne yapmamız lazım?
ya şöyle, ben bunu şöyle düşünüyorum. Yani Türkiye'deki bizim iç sorunu, iç barışı sağlayabilmemiz için daha çok demokrasinin <coughs> çıtasını yukarıları çekmemiz lazım. Yani daha demokratik bir hukuk devleti olmamız lazım.
Siyasi partilerin daha demokratik bir şekilde kurulmasını sağlayacak bir siyasi <coughs> partiler yasası kurmamız lazım. Seçim sistemimizi ona göre değiştirmemiz lazım.
Peki o zaman yani HDP'ye oy veren seçmen kendisini bu ülkeye daha ait hisseder mi öyle bir şey olunca?
Yani sadece HDP açısından değil,
Ya bu herkesin sorunu. Yalnız HDP'lilerin değil ki.
Hepimizin sorunu.
demokrasi çıtasını yükselttiğimiz zaman ben sorunun kendi içerisinde hallolacağını düşünüyorum. Ve demokrasiyle birlikte refah seviyesi, eğitim seviyesi, oradaki hizmet kalitesini arttırdığınız zaman bunu kendi içerisinde çözeceksiniz. Yani o zaman oradaki vatandaşlar sadece kendilerine hitap eden bir partiye değil de daha büyük kitle partileri içinde de kendilerini ifade edebilecekleri bir ortamı kurmak lazım.
Çok haklısınız bence de.
Bu anlamda da mesela 91'deki o zaman rahmetli İnönü'nün yaptığı, SHP'nin yaptığı şeyin ne kadar doğru olduğunu bugün anlıyoruz.
Ne yapmıştı?
Yani SHP o zaman şunu yaptı İnönü. Dedi ki 90 yani o süreç
94'teki 90 90 90
91 seçimleri SHP HDP ittifakı.
91 kendi içine aldı. Çok ciddi bir oy kaybettiler. Bunu sorduklarında o zaman rahmetli İnönü bunu şöyle açıklıyordu. Yani onların ayrılıkçı bir parti kurarak Türkiye'de bunun üzerinden siyaset yapmaları Türkiye'nin bütünlüğüne zarar vereceği için biz bu yöntemi seçtik. Ve ama bu yöntem tabii onlar tarafından da iyi kullanılmadı. O dönemdeki siyasi eleştiri anlamında SHP üzerine, bunun üzerinden geliştirilen eleştiri de iyi anlaşılmadı.
Ben bir şey soracağım. Şöyle ben bir şey soracağım. Yanlış anlamayın. Siz siyaset yapan insanlarsınız. Ben siyaset yapmıyorum ama herhangi bir siyasi partiye gittiğinizde, yani herhangi bir siyasi partiden bahsediyorum. Yani adını A partisi, B partisi diye koymuyorum. Kürt olduğunuzu söylediğinizde dışlandığınız bir parti var mı Türkiye'de?
Hayır, zaten bütün partilerde Kürtler var yani.
Hayır, var mı böyle bir şey? Hani
Yani bütün partilerde siyaset yapıyorlar.
değil mi? Yani benim bildiğim kadarıyla
Aynen. Hiç yok.
Hayır hayır, yani böyle bir ayrım yok.
yok, böyle bir şey yok değil mi? Yani ben şeyi anlamıyorum.
Bunun yanıtı hiç yok Mete Bey.
Şimdi o mantığı anlamıyorum. <clears throat> Türkiye'de zaten benim bildiğim kadarıyla bölge insanı veya başka bir yerde Türkiye'nin herhangi bir yaşında yarayan birisi istediği partiye gidip istediği kimliğiyle, alt kimliğiyle de dahil olmak üzere siyaset yapabilir. Benim bildiğim kadarıyla şu anda sen Zafer daha iyi biliyorsun, Ankara temsilcisi olsun. Türkiye'de mecliste etnik köken olarak en fazla köken olarak partiler içerisinde yer alan benim bildiğim Kürt vatandaşlarımız.
Ben size katkı olarak söylüyorum.
Yani burada hani Kürt olmanın nasıl bir ters tarafı olduğunu ben siyaseten anlamış
HDP en yüksek oyu ne zaman aldı Mete Bey?
Demin
değilim yani.
Hayır hayır.
saydığım noktaların hiçbirinde mağdur değiller.
Zorlanıyorum bazen.
Yani müteahhit de var, en yüksek düzeyde siyasetçi de var, her
Hayır bakın, yanlışlar olabilir. Hayır, ben şunu anlamıyorum. Hayır, sizin söylediğinize göre
Hayır hayır.
şey var.
Bakın bu size katkı olarak söylüyorum.
siyaseten yapamamalarıyla ilgili
HDP en yüksek oyu ne zaman aldı? 7 Haziran seçimlerinde aldı. Nasıl aldı?
işte Türkiye Partisi olacağım.
Bir Türkiye Partisi.
Aynen, Türkiye Partisi olacağım.
Yani Türkiye'nin sorunlarına sahip çıkıyoruz dediler.
Tabii.
O zaman aldılar. Peki 7 Haziran'dan 1 Kasım'a giden süreçte o hendek siyaseti ortaya çıkınca oylarında ciddi bir düşüş oldu.
Hı hı.
Ve aslında daha büyük bir kırılmalar da yaşanabilirdi ama o dönemde yine
Kırılmanın niye olmadığını da ben söyleyeyim size. Onu en güzel Hilmi Bey söyleyebilir.
çok net
%10 barajını geçmeme hikayesi olduğu için aynen %3, %4'lük bir takviye yapıldı.
AK Parti'ye yarayacağı için tamam doğru.
Yani
Ama burada şu sonuç çıkıyor. Demek ki HDP Türkiye siyasetine sahiplenirse, Türkiye'deki bütün insanların sorunlarına sahiplenirse ve Türkiye'leşirse, bir Türkiye Partisi olursa büyüyecek. Oradaki seçmen de şöyle görüyor. Diyor ki ben sana oy veriyorum, seni destekliyorum. Şundan dolayı seni destekliyorum. Sen PKK'yı büyüt, daha fazla benim başıma bela yap diye oy vermiyor.
zaten aynı yerdeyiz, aynı şekildeyiz düşünüyorum.
Diyor ki ben sana oy veriyorum, benim çocuklarım artık dağa gitmesin.
Beni sen temsil et.
Beni sen temsil et, benim sorunlarımı sen dile getir.
Şimdi bunu en güzel işte Ayhan Bilgen söyledi. Bakın Ayhan Bilgen'in lafını
Ve
Doğru, çok doğru.
tekrarlayayım.
%100 katılıyorum.
yani o bakın o hendeklerin başına gidip HDP'liler o hendekleri kapatmadıkları için oy kaybetmişlerdir.
Bakın
Tepki gördüler.
Bölge halkı tarafından da çok şiddetli şekilde tepki çekmişlerdir.
Ya binlerce insan evini kaybetti mesela
ben o zaman oradaydım. Tek tek gezdiğim için söyleyebilirim. Bakın
Efendim?
Diyarbakır'da.
şunu söyleyeyim. Bakın.
Binlerce insan evini kaybetti Sur'da.
Bakın siz şimdi Diyarbakır'da yatırım yapmışsınız.
Bakın bir örnek vereyim. Yani Bülent Bey orada bir şey söyleyeceğim.
Yatırım yapmışsınız.
Bakın.
Bir kurulu düzeniniz var. Bir gün kalkıyorsunuz, hendekler açılmış. Çocuklarınızı tutamıyorsunuz. Çocuklarınız o hendeklerin başına gidiyor, ölüyor. Ekonomik düzeniniz bozuluyor. Çocuklarınızı kaybediyorsunuz. Var olan düzen bozuluyor. Buradan en büyük zararı kim görüyor? Sonuçta oradaki yaşayan halk görüyor.
Yalnız Ahmet Bey, şimdi sabahtan beri cevabını aradığımız soru bence şöyle netleşir. Seçim barajının düşürülmesi tartışılıyor biliyorsunuz. Eğer seçim barajı resmi bir açıklama olmadı ama %7'ye düşerse aslında biz bu iş kime yararı daha net görebiliriz. Eğer %7'ye düşerse Türkiye'de 2011 genel seçimlerinden beri HDP barajı aşsın diye stratejik oy veren partilerin seçmenleri HDP'ye oy verme ihtiyacı duymaz. Bu da nasıl olsa baraj, çünkü HDP her halükarda %7'yi aşar Türkiye'de.
Nasıl olsa barajı aşıyorlar diyor.
Bakın oradaki tek sorun ne biliyor musunuz?
Yani
%5'e düşerse bu dediğiniz olur.
Bakın
%7'de emin değilim.
Yok yok, %7.
bakın ben bir şey söyleyeyim mi?
bakın ben az önce Mete Bey çok özür diliyorum.
Bakın Türkiye, hani bak orada bir yanlış bir tespit bak.
Hayır, mesela 3 puan kaybedeceğini söyledi demin.
Ben de bu noktalarda bir şeyler söyleyebilir miyim?
Ya ben bir rakam vereyim, çok özür diliyorum Ahmet Bey. Şimdi ben seçim sonuçlarına baktım az önce. Ya şurada mesela yanlış bir önerme aslında. Ya kapatılan parti daha güçleniyor. Ya HDP değil ama mesela 19 Refah Partisi kapatıldıktan sonra Refah Partisi 95'te 20 küsur oyla birinci parti oluyor. Kapatılıyor. Yerine Fazilet kuruluyor. Üçüncü parti oluyor. %15'e düşüyor. Aynı şekilde bakın HADEP 95 seçimlerinde 1 milyon 71 bin oy almış. 171 bin. 99'da 1 milyon 482 bin oy almış. Yani oyu 4.75, 6.25, %5-6 civarında. Ne zaman işte bu şeyden itibaren 2011'den itibaren baraj meselesi, yani HDP'ye barajı aştırma psikolojisi. Bunun da altında yatan şey ne? İktidar partisi güçlenmesin. Çünkü o barajı aşamazsa HDP'nin ağırlıkta oy aldığı yerlerden AK Parti tulum çıkartıyor.
80 milletvekili
Çünkü
Tabii tulum çıkartıyor.
çıkacak diye.
Şimdi
İktidar Partisi 2003'te oyların 3'te 1'iyle meclisin 3'te 2'sini aldı ondan.
%34'ü ile %66'sını aldı.
Evet.
Aynı şekilde CHP de %19'la %34'ünü aldı. Yani o hakikaten aslında Türk demokrasisi açısından bence çok adaletsiz bir
Adaletsiz.
Büyük faul, büyük faul.
sistemde. Bu arada 1961'den beri Anayasa Mahkemesi var. 25 parti kapatılmış Ahmet Bey, Anayasa Mahkemesi tarafından. Ama işte hani ya kapatılan parti daha güçlü geliyor. Bu çok bence öyle tutarlı bir önerme değil.
Ama işte Refah Partisi ile Fazilet Partisi örneği buradaki örnekle tam örtüşmeyebilir.
Ama şöyle bakın mesela 2015 seçimlerinde %13,5 neredeyse oy alıyor.
Ama gerçek, onu söyleyecek.
2018'de HDP'nin oyu 11,70'e düşüyor. İşte o Hilmi Bey'in ifade ettiği şey, yani HDP'den de bölge halkının bir memnuniyetsizliği var. Şimdi bakın biz hiçbir HDP milletvekilinden bugüne kadar duyduk mu? Ya benim ilimin şu köyünde, şu mezrasında yol yok, su yok. Vatandaşlarımız şu şu sorunları yaşıyor. Ya da ne bileyim benim hitap ettiğim seçmen, bana oy veren seçmen sosyoekonomik açıdan niye alt sıralarda yer alıyor? Ya bunları belki tartışacaklar. Eğer hani bu kapatma, eğer bir hukuk devletiysek, belge bilgiler de somutsa ki öyle gözüküyor. Bu parti kapatılır, yerine yenisi kurulur mu? Kuvvetle muhtemel kurulur. Ama bu şuna bile sebebiyet verse, ya gerçekten bir Türkiye Partisi olma noktasında yeni kurulacak parti, ki ben kuracaklarını düşünüyorum. Böyle adımlar atarsa bu küçük bir adımdır ama bence önemli bir adımdır. Yani ya nasıl olsa güçlenerek geliyorlar, nasıl olsa daha oy alacaklar. Niye kapatıyoruz ki mantığı? O zaman siz hukuk devleti değilsiniz.
Tabii o mantık doğru bir mantık değil ama bu tespit olarak yapılabilir.
Olamazsınız.
Yani böyle mi gelirler, öyle mi giderler, daha mı
Ya tabii.